Merhabalar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bu videomuzda sizlere Türk vatandaşlığının istisnai olarak kazanılması sürecinde en çok sorulan sorulardan ve cevaplarından bahsedeceğim. 5901 sayılı Türk Vatandaşlığı Kanunu'nda 12. madde, Türk vatandaşlığının kazanılmasındaki istisnai halleri açıklar. Bu şekilde vatandaşlık kazanabilecek kişiler, belirlenmiş kapsam ve tutarlarla Türkiye'de yatırım yapanlar, Türkiye'ye sanayi tesisi getiren, bilim, teknoloji, spor, kültür, sanat ve benzeri alanlarda olağanüstü hizmetlerde bulunan kişiler ve ayrıca göçmen statüsündeki kişilerdir. Bu kanun ve kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmelikten yola çıkarak soru ve cevaplara geldiğimizde tahmin edebileceğiniz üzere yoğunluk yatırım üzerine. Zaten son 3 yılda da toplamda 7312 yabancı uyruklu kişi yatırım üzerinden Türk vatandaşlığı kazandı. İlk soru, yatırım yaptığımda hemen vatandaşlığı da alabilir miyim? Hayır, bu bir süreçtir. Önce yatırım yapılır ve uygunluk belgesi alınır. Ardından kısa dönem ikamet izni çıkarılır. Normalde 2 ayı bulan bu süreç yatırımcılara özel 2 hafta içerisinde sonuçlanmaktadır. Ardından vatandaşlık başvurusu yapılır. Bunun da süresi şahsi durumunuza ve hangi yatırımı yaptığınıza göre değişir. Deneyimlerimize göre en kısa sürede sonuç alınan yöntem, Türkiye'de faaliyet gösteren bir bankaya 500 bin Amerikan doları ya da karşılığı tutarda bir mevduat yatırmaktır. Ortalama 3 ay içerisinde sonuç alınıyor. Toplamda başından sonuna kadar 3-4 ay içerisinde yabancı kişi vatandaş olabiliyor diyebiliriz. Tabii ki bu süreler yasal değerlendirme süresi sınırları değil, yalnızca ortalama sürelerdir. İncelemenin uzunluğuna göre bir yılda da sonuç alınabilir. Burada bir parantez açalım. 2020 yılında başlayan koronavirüs salgını döneminde her türlü bürokratik işlemde normalden çok daha farklı sürelerde sonuç alınıyor. Buna da dikkat etmek gerekli. İkinci soru, taşınmaz olarak daire satın almak zorunda mıyım? Hayır. Arsa, iş yeri, tarla ya da bahçede satın alabilirsiniz. Buradaki önemli nokta şu, arsa ya da tarla satın alınacaksa gerekli ön izinlerin alınması ve bu arazinin nasıl kullanılacağına dair bir proje sunulması gerekiyor. Projenin de 2 yıl içerisinde tamamlanması gerekli. Üçüncü soru, birden fazla taşınmaz satın alabilir miyim yoksa tek bir mülk ile 250 bin dolar tutarını yakalamak zorunda mıyım? Birden fazla taşınmaz satın alabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir sınırlama bulunmamaktadır. Ege'den yazlık, Marmara'dan iş yeri, Anadolu'dan tarla alabilirsiniz. Toplamda 250 bin Amerikan doları ve üzerinde bir değeri yakalamanız yeterli. Yatırımla vatandaşlık alacağım. Eşim ve çocuğum da benimle birlikte vatandaş olabilir mi? Bu sorunun cevabı hem evet hem de hayır. Resmi nikahlı eşiniz vatandaş olabilir. Aranızda resmi nikah yoksa maalesef olamaz. 18 yaşın altındaki çocuklarınız da sizinle birlikte Türk vatandaşı olabilir. 18 yaşını geçmiş çocuklarınız için ise ayrıca yatırım yapılmalıdır. Şartları sağlamayan tüm bu kişiler için ek yatırım yapılmalı. Bir diğer sorumuz, 2017'den önce gerekli tutarlarda taşınmaz satın almıştım. Şimdi Türk vatandaşı olabiliyor muyum? Hayır.
12 Ocak 2017'den önce alınan taşınmazlar dikkate alınmıyor. 12 Ocak 2017 ile 18 Eylül 2018 arasında alınanların değerinin 1 milyon Amerikan doları ve üzerinde olması isteniyor. 19 Eylül 2018 ve sonraki bir tarihte alınanların değerinin ise 250 bin dolar olması yeterli. Türk vatandaşlığının istisnai olarak kazanılması sürecinde sıkça sorulan bazı sorular ve cevaplar bu şekilde. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak ve başvurunuzu başlatmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dileriz.